Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Nintendo oynayacağız. Evet. Karmaşık gelebiliyor ben nasıl böyle oldum. Ama Nintendo'yu bilenler için bu Pokemon Scarlet oyunu. Bu oyunu ben bitirmiş ve DLC'sini de bitirmiş bir insanım. Bizden böyle uçarım kaçarım gezerim. Şimdi bu videoyu çekmemin sebebi hep büyük konuşma part 2 diyorduk. Ama artık part 2 yok. Şey yapmak lazım artık. Video çekmek lazım. Müzikler güzel mi? <laughs> Git buradan. Biliyor musunuz bunu? Pencharted. Ben ona Pencharted diyorum. Pis bastı yalnız. 3 level bir Noibat'ı hiç kimse istemez. Değil mi? Şimdi ben bu oyunu bitirdiğime göre ne yapacağım şimdi? Şimdi video hani ben size şöyle video çekmiştim. Koraidon mu daha iyi, Miraidon mu? Bu soruyu cevaplamadınız. Çok üzüldüm arkadaşlar. Onları ben çok emek vererek yaptım. Gumi. Gumim yok. Yakalayalım. Pencharted. Bir saldırı yapmaya gerek yok. Şimdi Quick Ball. Arkadaşlar sizde yazılar ters. Yazılar neden ters oluyor sizde? Ters kamera olduğu için mi? Gumi arkadaşlar bu. Most of a Gummy's body is water. I member covers the whole Pokemon to prevent it from shriveling up in dry weather.
Kum Pokédex'e kaydedildi. Gumi'ye bir adı verecek misin? Hayır. Gumi'ye ne yapmak istersin? Kutulara. Gumi kutularına gitti. Pokédex'e kaydedildi. Arkadaşlar ben size çeviririm. Siz yazılara şey yapmayın. Şimdi. Tera Raid Battle'lara girelim. Hatırladınız mı? Noibat. Bu Pokemon'lara girmeyeceğim tabi. Senle gireceğim. Arkadaşlar bu arada Scarlet'ta belirli bir sayıda şey var. Şimdi başlayabiliriz. Aa, partiler dolu mu? Başka yardım edebileceğim bir şey var mı diyor. Başlıyoruz. Ve Noibat çıktı ortaya. Arkadaşlar sizde yazılar ters oluyor. Bu Luke, Luke, bu Helly, bu da Broccoli. Burada battle yazıyor, savaş yazıyor. Altta başka bir şey. Şimdi Hiper Ve bitti. İşte Tera Raid'ler böyle yapılır arkadaşlar. Ve böyle yakalarsınız. Pokeball. Çok havalı olacak. Çok havalı. Ne yapıyorum ben? Neyse yakalayalım şunu. Bitti. İşte böyle Tera Raid yapabilirsiniz arkadaşlar. Ve böyle de item kazanırsınız. Ve şimdi de bye.